otuz altıncı testin üçüncü sorusu yine bir paragraf bölme sorusu. Gördüğünüz gibi hangisinden itibaren paragraf ikiye bölünmelidir? Yine diğer konuya geçtiği cümleyi bulacağız. Okumaya başlayalım hemen. Genel haritalar toplumun her kesimi tarafından kullanılabilen haritalardır. Şu anda genel haritalardan bahsediyor ve toplumun her kesimi tarafından kullanılabildiğini söylüyor. Bakalım ikiye. Bu arada cevabımız bir olabilir mi? Tabii ki olamaz. Bunu biz hemen atalım. E daha başlamadı ki paragraf nasıl birden ikiye bölünsün? Onu zaten attık. Herhangi bir konu hakkında genel bir bilgi vermek amacıyla hazırlanır. E, genel bir bilgi vermek amacıyla hazırlanan ne? Genel haritalar. O zaman ikide birin devamı, sıkıntı yok. Hala bundan bahsetmeye devam ediyor. Topografya haritaları, turistik haritalar, şehir haritaları, fiziki, siyasi, beşeri ve idari haritalar genel haritaların bazılarıdır. Hala ben neden bahsediyorum? Genel haritalardan bahsediyorum. O zaman üçte de yeni paragrafa geçemem. dörde bakalım. Özel haritalar, cevabımızı bulduk. birde, ikide ve üçte özel haritalar değil genel haritalardan bahsediyordu. İlk defa neden bahsetti? Özel haritalardan bahsetti. Yani başka bir harita türüne geçti. Dolayısıyla dörtten itibaren ikinci paragrafa geçmesi lazım. Devam edelim okumaya. Belirli bir konuda o konunun uzmanı tarafından hazırlanan haritalardır. Bitki, toprak, nüfus, ekonomi, jeoloji, klimatoloji haritaları özel haritaların bazılarıdır. E bu da dörde atıfta bulunduğuna göre dört ile beş birbirinin devamı oldu. Demek ki ben dörtten itibaren ikinci paragrafa geçmeliyim.